Muhterem kardeşlerim, bir başka şey böyle bir iki şeyi e, hocamın hepimizin bildiği gibi bin dokuz yüz yetmiş dörtte C H P M S P hükümetinde hep karşı çıkanlarımız oldu. Bilhassa hocalarımız şimdi olduğu gibi arka planı muhterem kardeşlerim, devlet adamlığı duvarın arkasını görebilme şartına bağlı. Duvarın arkasını görecek. Bunun adına firaset mi deriz, basiret mi deriz, bir hikmet mi deriz, ne derseniz deyin. Öyle olursa, öyle efendim Amerika beni aldattı. Millet de efendim Allah da beni affetsin, bu işte FETÖ'yle çalıştık demezsin. Bir gün tabii Tayyip Bey Lübnan'da müthiş bir toplantı şey yaptı, miting. Mısır'da. E, şeyle Beşar Esad'la kardeş orada da miting yaptı. Hele Mısır mitingi. Tarihte öyle bir toplantı olmamış kalabalık. Bizim de hoşumuza gidiyor. İslam ülkeleri arasında bir diyalog başladı diye seviniyoruz yani. Ama bir açıklama yaptı Tayyip Bey. Dedi ki Suriye ile Beşar Esad kardeşimle anlaştık. Suriye ile Türkiye arasında artık vizeler olmayacak. Kaldırıyoruz. Nüfus cüzdanıyla girilip çıkılacak deyince Erbakan hocam rahmetli eyvah dedi. Aynen böyle. Hocam ne oldu? Ya işte hoşumuza gidiyor ya. Biz İslam Birliği demiyor muyuz? Bakın dedi, bunun zamanı değil. İlişkiler, şu bağlantılar iyi de vizenin kalkması iyi değil. Niye? Çünkü Türkiye üzerinden ajanlar Suriye'ye geçecek. Suriye'deki militanlar da Türkiye'ye gelecek. İki ülkeyi de karıştıracaklar dedi. Ve hocamızın dediğini yaşadı. Mayınlı arazi bunun için kaldırılmıştı işte. Muhterem kardeşler. Filistin Kurtuluş Örgütü'nün bin dokuz yüz yetmiş dörtte e, Türkiye'de bürosunun açılma çalışması başladı. Hükümet yıkılınca yetmiş beşte ilk defa Türkiye'de açıldı ve bütün İslam dünyasında Erbakan Hocam açtırdı. Ondan sonra da Filistin Kurtuluş Örgütü bünyesinde değişik şeyler var. Gruplar var, öyle diyeyim. Ama Erbakan Hoca Hamas'ın kuruluşuna öncülük etti. İslami ve dini hassasiyeti olanların toplanması, bir araya gelmesi lazım diye bunun detayına girmeyeceğim, organize etti. Doğru olmaz çünkü. Sonra şimdi ben geçen İstanbul'daydım dedim ya, ben beis görmüyorum. Bizim kardeşlerimiz onlar, çok da seviyorum kendilerini. E, hepsi bizim şeyimiz. E,